Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz akvaryumların modası geçmeyen bir türü olan cüce vatozlar hakkında olacak. Ben de besliyorum. Hatta onlar için özel kurulumlar bile yapmıştım zamanında. Bu kurulumu yaparken harika bir insan olan vatozlara fısıldayan adam diyorum ben. Sedat kardeşimle tanıştık ve kendisi bana çok yardımcı oldu. Buradan sizlerin huzuruna tekrar teşekkür ederim kendisine. Hatta balıkları da ondan almıştım. Şu an videoda izleyeceğiniz balıkları. YouTube Akvaryum Kültürü kanalında sahibidir kendisi. Mutlaka ziyaret etmenizi de öneririm. Gerçekten çok bilgili ve çok iyi bir arkadaşımız. Evet arkadaşlar, gelelim vatozlara. Şimdi video biraz uzun oldu ama fazla detay var. O yüzden hepsini ele aldım. Çok faydalı olacaktır. Umarım sıkılmadan izlersiniz. İyi seyirler diliyorum sizlere. Video sonunda kafanızda soru işareti kalmayacağını düşünüyorum. Ama tabii ki mutlaka eksikler olabilir. Şimdi ilk olarak yakından bir analiz yapalım. Sonra da işte bakımı, akvaryum kurulumu, cinsiyet ayrımı, üremesi, işte bunları neler yer neler içer <laughs> bunlara hep beraber bakalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar, vatozlar Amazon nehrinde yaşarlar. Akvaryumlardaki tabii bizim için önemli olan şey 23-27 derece su sıcaklığı, 6,5-7,5 pH değeri aralığında yaşamayı seven barışçıl bir türdür. Güzel bir bakımla zaten 10 santim uzunluğunu geçerler. Genelde sarı renklilerdir. Ancak akvaryum hobisi sarı ve kahverengi renklilerdir. Ancak akvaryum hobisi ve bu işi bilenlerin sayısı arttığı için arkadaşlar artık çaprazlamalar yapılarak farklı varyetelerde oluşturulmaya başlanmıştır. Bu balıkların en bariz ve gösterişli kısmı erkeklerin bıyıklarıdır. Büyük erkekler çok gösterişlidir. Tıpkı diğer türlerdeki erkekler gibi. Bilirsiniz akvaryumlarda genelde balıkların erkekleri daha gösterişli oluyor. Dişiye kendisini beğendirmek için. Burada da aynı şey geçerli. Şimdi ilk olarak akvaryumlarından bahsedelim. Çok küçük olmamak şartıyla. Burada litre veremiyorum ama 40 litreden aşağısı da bizi kurtarmaz diye düşünüyorum. Bir çift beslenebilir 40 litre ve üzerinde. Küçük akvaryumlarda beslenilmesini önermiyorum. Tabanı geniş akvaryumlar en uygun akvaryumlardır. Ayrıca çok yüksek olması da iyi olmaz akvaryumun yüksekliği. Çünkü yükseklik arttıkça tabandaki su basıncı artacaktır. Vatozlar da tabanda vakit geçirdikleri için bu bir handikap yaratabilir bize. Küçük akvaryum olmasın dedim. Sebebi ise vatozlar su değerlerindeki dalgalanmalara karşı çok hassaslar. Küçük akvaryumlarda su ısısı çabuk kirlendiği için de su değerleri çabuk değiştiğinden vatozlar için başlarda sorun olmasa da bu ilerleyen zamanlarda vatozlarda sorun yaratmaya başlayacaktır. Vatozlarda filtrasyon çok ama çok önemlidir. Faydalı bakterilere en çok ihtiyaç duyan balıklardır. Bu sebeple de akvaryuma uygun filtreler seçmenizi öneririm. Mesela ilk akvaryum kurulduğunda biliyorsunuz bakteri kültürünün oturmasını bekliyoruz.
O yüzden ben ilk akvaryum kurulunca böyle bir 2-3 ay vatoz almanızı önermiyorum. Çünkü daha tam oturmadığı için vatozlarınızı kaybetme ihtimali çok yüksek oluyor bu dönemlerde. Şimdi filtre olarak da dış filtre olursa çok memnun kalırsınız. Akıntı çok fazla olmamakla birlikte sorun teşkil etmez bizim için. Düzenli dip çekimi ve çok dikkatli bir şekilde yapılan su değişimleri vatozların ömürlerine ömür katacaktır. Aksi maalesef hüsrandır. Su değişimlerinde de hiçbir zaman vatozlarda %25'i geçmeyin. Ne olur ne olmaz. Ekleyeceğiniz suyun ısısı da akvaryum suyunun ısısına yakın olsun. Çok soğuk veya sıcak olmasın. Bu da bizim beyaz benekle karşılaşma ihtimalimizi arttıracaktır. Akvaryumda mutlaka canlı bitki olmalıdır. Çünkü canlı bitki suyu tam bizim istediğimiz gibi düzenler, atıkları kullanarak bize sağlıklı bir su sağlar. Aynı zamanda yosun yiyici olduklarından bitki yapraklarını güzelce temizleyeceklerdir. Hem de besleneceklerdir. Bu doğal yosunlar gerekli olan besinleri vatozlara sağlayacaktır. Beslenme ilgili detaylı bilgiyi beslenme konusunda ele alacağım. Şimdilik bu kadarlıkla geçiştirelim bunu. Şimdi akvaryuma mangrove kökü eklemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Zira bu köke bayılırlar. Bu kök suyu yumuşatır. O da bizim vatozlarımız için çok faydalıdır. O kadar çok severler ki yumurta yapsın diye küp veya yuva bile koysak bu kökün girintileri çıkıntılarına bile yumurta dizebilirler. Bunu da engellemek için küpe ve yuvaya yönlendirmek için girintisi çıkıntısı olmayan kökler tercih etmenizi öneririm. Gelelim taban malzemesine. Vatozlar arkadaşlar çok obur canlılardır ve sindirim sistemleri hızlı çalışır. Çok dışkı biriktiğinde akvaryum tabanında su değerlerindeki olumsuz durum vatozlara zarar verir. Biraz önce söylemiştik. Eğer tabanda taban malzemesi olursa aralarda biriken pislikler sorun yaratır. Ama tabii ki görsellik de benim için önemli. O zaman önerim akvaryumda bu arada kalan pislikleri çıkartmada usta olan çöpçü balıkları. Bunları öneriyorum. Bu balıklar işimize çok yarayacaktır. Ama sıkışan bu pislikleri havalandırmak tek başına yeterli değildir. Biliyorsunuz çöpçülerin görevi bu arada sıkışanları havalandırmaktır. Çöpçüler asla dışkı yemezler. Sadece onları parçalayıp havaya kaldırırlar, havalandırırlar. Bu havalanan pislikleri de çekip temizleyen, biraz önce de söylediğim gibi çok iyi bir filtre gerekir. Bu işbirliği vatozlara hayati bir dokunuş sağlayacaktır. Tabanda eğer kayalık veya küçük taşlar varsa bu taşlar da sivri olmamalıdır. Bu vatozların ve çöpçülerin ağızlarına zarar verip bıyıklarını koparabilir, ağızlarında yaralar oluşturabilir. Şimdi dipte yaşayan balıklar yara alırlarsa da daha çabuk mantar hastalığına yakalanırlar. Bunu da bilginiz olsun. Çünkü dipte olduğu için arkadaşlar, kir de dipte biriktiği için orada mikrop kapma ihtimali daha yüksektir. Yaralanma görürseniz hemen 3-4 damla metilen mavisi damlatın ki yara mantara dönmesin. 3-4 damla metilen mavisi hiçbir zararı yoktur. Faydalı bakterilerinizi öldürmez. Onu da söyleyeyim.
Beslenmeyle de düzelir bu dönemde. Şimdi üretim yapan arkadaşların videolarını veya akvaryumlarını gördüğünüzde taban malzemesi göremezsiniz. Güvercin altlığı koyarlar genelde. Böyle üzerlerine de vatoz küpü koyarlar. Taban malzemesi olmadığından mangrov köke sarılmış bir anubias. <clears throat> Neden bu şekilde biliyor musunuz? Çünkü taban malzemesi eğer temiz ve hijyenik olmazsa hep sorun çıkarır da ondan. Yani yuvada o yüzden yüksektedir. Çünkü kir tabanda birikir ve bu da vatoz için büyük bir risktir. Ama onu ve yuvaları zeminden uzakta tutmaya çalışırsak biz bu tehlikelerden de uzaklaştırmış oluruz. Mümkünse sadece yemleme için tabana inmesi bizim için yeterlidir. Tabii gezecek de mutlaka ama siz yuvayı bu şekilde yerleştirdiğiniz zaman büyük bir kısmını buralarda geçirecektir. Diğer balıklarla olan ilişkilerine gelelim. Vatozlar canlı doğuranlarla çok iyi anlaşıyor. Bunun dışında neon tetra gibi barışçıl sürü balıkları da vatozların stresini azaltır. Sadece vatoz önermem. İçine illa dikkat dağıtan, stres azaltan türler eklemelisiniz. Tek tür yaparsanız arkadaşlar balıklarınız genelde saklanma eğilimi gösterir. Güney Amerika cikletleri de olur ama onlar dipte yuva yaptıkları için aynı anda yumurtladıklarında sorun çıkabilir arkadaşlar. Hatta yuva kavgası bile olabilir. Buradaki çözüm peki nedir? Ben ikisine de bakmak istiyorum. Burada akvaryumumuzun büyük olması ve birbirini görmeyen birden fazla yuvanın olmasıdır. Diğer cikletler asla olmaz. Kötü bir deneyim yaşadım maalesef. Bu bilmediğim yıllardı. Bizim zamanımızda diyorum, çok da yaşlı değilim aslında da biz çok küçük yaşlarda başladık arkadaşlar akvaryuma. Bizim zamanımızda Google'ı bırakın, internet yoktu. Evlerde bilgisayar bile yoktu. Biz hep yaşayarak öğrendik bunları. O yüzden zaten bu kanalı açtım ve yaşadıklarımı anlatıyorum. O dönemlerde bilmeden ben ciklet almışım. Cikletmiş yani balığın türü. Tabii biz bilmiyoruz. Pet Shop'a güzel diye aldık. Vatozumuzun gözlerini yemişlerdi arkadaşlar. Ve bu beni çok üzmüştü yani. O yüzden sert balıklar vatozlara uygun değildir. Gelelim beslenmeye. Şimdi vatozlar omnivor beslenirler. Yani hem bitkisel hem protein tüketirler. Ancak biz burada ağırlığımızı bitkisel yemlere veriyoruz. Yem seçmezler ama yemin uygunluğu da çok önemlidir. Uygunluk nedir? Şimdi burada uygunluk bizim yemimizin tabana inmesidir. Vatozlar su yüzeyine çıkıp yem yemezler. Yemi tabana beklerler. Bu sebeple yem seçerken buna dikkat etmemiz gerekir. Vatozları karma akvaryumlarda bekliyorsak eğer tabana yem düştüğüne emin olmamız gerekir. Vatoz olan akvaryumlarda maalesef şöyle bir kısır döngü var. Onu ben de yaşadım. Bu yüzden de birçok balık ölür. Hemen anlatıyorum. Şimdi vatozu alırsınız ve sürekli vatozu aldığınız için onu izlersiniz. Ve yem verirsiniz ama onu yemle buluşturamazsınız. Yakınına yem atarsınız ancak o gelmeden diğer balıklar yer. Başka yere gider, oraya da yem atmaya çalışırsınız. Yemi onun yanına düşürmeye çalışırsınız.
Bu böyle devam eder ve diğer balıklar çok yem yemek zorunda kalır. Ve burada da bilirsiniz balıklarda doyma hissi yoktur. O yüzden de kabızlık ve hava kesesi problemleri başlar. Bu maalesef çok sık yaşanır. Bu tarz durumlarda tavsiyem hem pul yem hem dip yem, vatozlar için bir de 10 numara olan Pro Algae yemini kullanmanızdır. Pul yemi verdiğinizde hemen dip yem ve Pro Algae'yi de atın. Yukarıda yemleri yerlerken vatozlar da aşağıda nasiplensinler. Yani taban için tablet yem de verebilirsiniz ama diğerleri başına toplandığında arkadaşlar vatozları çok fazla o yeme yanaştırmıyorlar maalesef. Vatozun böyle deli gibi acıkmış olması gerekiyor. Bir diğer önerim de sadece vatozlar için gece ışıklar kapalı yatıyoruz ya mesela. O zaman işte dip yem atabilirsiniz. Veya Pro Algae'ye yemediyse Pro Algae atabilirsiniz ama Pro Algae'ye atmadan önce ıslatın arkadaşlar. Çünkü bu hemen dibe çökmez. Şimdi diğer balıkların da uyuduğunu farz edelim. Bu yemler ıslatarak atmazsanız, kuru atarsanız suyun üzerinde uzun bir süre yüzeceklerdir. Bu da akvaryumun suyunu bozacaktır. O yüzden siz ıslatın. Akvaryum suyunu da ıslatın. Yani alın elinize bir tutam. Parmağınızı akvaryuma sokun. Ondan sonra akvaryumun içinde bırakın. Bu şekilde de hemen dibe çöker. Ancak çok yem vermeyin. Çünkü diğer balıklar uyuyor. Hepsini vatoz yiyecek. Şimdi vatozlarda hassas bir çizgi var arkadaşlar. Aç kalırlarsa ölüyorlar. Çok yem yerlerse de karınlarında şişlik oluyor. Böyle dropsy gibi oluyorlar. Ve maalesef ölüyorlar. Yani vatozları hasta olursa kurtarma şansımız çok düşük. Onu üzülerek belirteyim. Hasta olduklarını renklerinin açılmasından ve karınlarının böyle balon gibi şişmesinden anlayabilirsiniz. O kadar çok şişerler ki cama bile yapışamaz ağızları. Karınları o kadar top gibi olmuştur. Bazı arkadaşlar Artemia veriyor. Bu konu hakkında çok tecrübem olmadı. Yani bir iki sefer verdim ancak Artemia, şimdi ben genelde akşamları veriyorum bu tarz şeyleri. Akşam yemlediğim için sabah akşam ama Artemia'ları akşam veriyorum. Tabii akvaryum ışığı açık olduğu için Artemia'lar da ışığa gittiği için suyun yüzeyine çıkıyorlar. Akvaryumu kapatıp atmam lazım. O zaman da dibe çöküyor. Kapatıp atarsanız Artemia dibe çöker. Ama o zaman da karanlık olduğu için zaten yiyip yemediğini göremiyorum. Yani bu konuda çok fazla böyle bilgi verecek bir tecrübeye sahip değilim. Eğer tecrübesi olan varsa yorumlara yazarsa çok memnun olurum. Gelelim ek besinlere. Bence en eğlenceli kısmı vatozlarda ek olarak haşlanıp verilen işte ıspanak, marul, brokoli, salatalık ve kapya biber. Kapya bibere bayılıyorlar arkadaşlar. Ben de hazırladım. Bir yandan da size şimdi onun videosunu izleteyim. Suyu haşlayıp içine bir tane sarımsak, suda haşlıyorsunuz. Bir tane de sarımsak koyuyorum ben. Tencerede arkadaşlar kaynamış bir suyu tencereye koyduğunuz kapya biberle sarımsağın içine döküyorsunuz. Ondan sonra da akvaryuma ekliyorsunuz. Bu kadar kolay. Şimdi link koyuyorum yukarıda. Detaylı bir şekilde izlemek isterseniz oradan da izleyebilirsiniz. Sarımsak koymamın sebeplerini de detaylı bir şekilde oradan öğrenebilirsiniz. Konumuzu dağıtmamak adına devam ediyorum.
Bunları da çatala veya ağır bir cisme batırıp eklerseniz iyi olur. Yoksa batıramazsınız suya. Tavsiyem 30 akvaryumda da arkadaşlar 30 dakika kalması. Süre uzadığında maalesef suyu bozuyor. Ben bir kere salatalık vermiştim. İzlerken uyuyakalmışım. Sabah salatalık kokusuna uyandım. Ben de zannediyorum ki evde kahvaltı hazırlanıyor. Hadi artık uyan diyecekler. Meğersem bu koku akvaryumdan geliyormuş ve uyandığımda maalesef akvaryumun suyu berbattı. Su değişimi yapmak zorunda kaldım. Hani ölecek, balıklarım ölecek diye de açıkçası korkmuştum. O yüzden arkadaşlar 30 dakikayı geçirmeyin. Şimdi cinsiyet ayrımına gelelim. Pahalı olduğundan genelde küçük ve çok sayıda alınır. Ancak küçükken cinsiyet ayrımı çok zordur. Bunu tespit etmek için aynı gruptan bakmak lazım. Şöyle küçükler içerisinde eğer aynı partidense geniş gövdeli olanlar erkek oluyor. Ancak aynı grupta olması lazım. Aynı yavrular içerisinden bakmanız lazım. En kolayı da damızlık boya geldiklerinde. Burada erkeklerin bıyıkları var. Çok gözle görülür bir şekilde. Gövde ve kafa yapısı da diğer yani dişilere göre daha kalın ve geniştir. Dişilerde de bıyık vardır ancak çok nadirdir ve çok kısadır ve çok azdır. Bir iki tane ve daha çok böyle yan taraflardadır yani. Bir tane iki tane önde olur, bir iki tane de yanlarda olur. Yani erkeğin çok bariz bellidir yani. Şimdi üremeye gelelim. Vatozlar genelde arkadaşlar şartlar uygun ise 1 yaşına geldiklerinde yumurta tutmaya ve üremeye hazır hale gelirler. Erkekler çok eşlidir. Eğer yavru almak istiyorsanız birden fazla dişi ekleyebilirsiniz. Ben vatozları deniz atlarına benzetiyorum. Ne alaka derseniz biliyorsunuz arkadaşlar deniz atı erkek hamile kalıyor. Burada da vatozlara benzettiğim noktada tam burası aslında. Hamilelik değil de yavrulara bakma. Yumurtladıktan sonra arkadaşlar dişi yuvayı bırakıp terk edip gidiyor. Yumurtalara bakma görevi, yavrularla ilgilenme görevi tamamen erkeğe ait. Bu bana biraz ilginç geliyor açıkçası. Üremeleri için öncelikle güvenli bir yer gerekir. Piyasada çok moda olan vatoz küpleri bunun için uygundur. Bunların karesi, üçgeni, dairesi var. Ben şekillere çok takılmıyorum ama bilmiyorum hani çok fazla fark etmediğini düşünüyorum. Burada önemli olan yumurtaların havalandırılma sırasında küpten dışarı çıkmaması. Birazdan anlatacağım. Benim de başıma geldi. Erkek hep hazır zaten. Dişileri ait olduğu küpe davet ediyor. Biraz küpte kurlaşıyorlar böyle küpün üstünde. Burada dişiler çok nazlı maalesef. Hatta fazla naz yaptığı zaman erkeklerden şöyle sert bir şekilde uyarı alıp kovalarlar onları. Ama yumurtlamak isteyen dişi illa geri geliyor zaten. Ve nihayet küpe girerler. Dişi yumurtalarını bıraktığı gibi arkadaşlar arkasına bakmadan gider. Erkek yumurtaları döller. Üreme bittiğinde zaten dişinin yuvayı terk ettiğinden anlarsınız. Bu tamamlandığını gösterir. Erkek yumurtaların başından bir an olsun ayrılmaz. Sürekli havalandırır. Ancak bazen dişi yumurtaları yaparken küpün ağız kısmına yapar. Burada da erkek havalandırırken işte küpü temizlerken maalesef bunlar yumurtalar dışarı çıkabiliyor. Bu maalesef iyi bir durum değil. Çünkü diğer balıklar anında yerler başka balık varsa.
Eğer dışarı çıkarsa, başka balık yoksa iyi havalandıramayabilir. O yüzden mantar olup yumurtalar da gümleyebilir. Böyle bir durumda ne yapmak lazım? Benim de başıma geldi çıkan yavruları. Yavru benim yumurtalarım çıkmıştı. Ve bunu hemen kuluçka makinesi vardı. Ben de oraya koydum arkadaşlar. Ve oradan çıkarttım yani yavruları. Eğer kuluçka makineniz yoksa şöyle yapabilirsiniz. Hemen yavruluğa alın onları ve yanına bir hava taşı ekleyin. Ama yumurtaların hemen dibine ekleyin ki o akıntı onları havalandırsın. İçine bir iki damla metilen de damlatabilirsiniz. Ben bu şekilde çıkarttım. Bilginiz olsun. Yani yumurtaları geri koymaya çalışırsanız erkek bazen kabul etmiyor. Zaten yumurtalar uçuyor. Yapışma özelliği de kayboluyor. Bunu yaşadınız. Tekrar olsun istemiyorsanız o zaman da diğer yumurtlama başlamadan küpün ağzını süngerlerden böyle yarım kapak yapmak en mantıklısı. Ancak bu tam ağza göre olmalı ve sıkı olmalı. Yani içine girip çıkarken sünger oynamamalı. Aksi halde bir faydası olmaz. Yani aksine dişi erkek içine giremez. Başka yere yumurta dökmeye başlarlar. Yumurtaların altın sarısı rengindedir ve 3. 4. gün artık çatlayıp kuyruklar çıkmaya başlar. Bu sırada küpün içini boşaltabilirsiniz. Erkeği ana tanka, keseleri olan yavruları da yavruluğa alabilirsiniz. Ancak küpten boşaltmak zordur. İçine suyu alıp çalkalayın. Korkmayın arkadaşlar, bir şey olmuyor. Sonra da yavruluğa dökebilirsiniz. Vantuzlu oldukları için yapışıyorlar. Döktükten sonra arkadaşlar mutlaka ışığı açarak küpün içerine bakın. İçinde kalmış olabilir. Ardından da keselerin geçmesini bekleyin. Keseler geçtikten sonra da Pro Algae'yi öneririm. Bu tarz yemlerle çok fazla vermemek kaydıyla balıklarınızı da açlıktan öldürmemek üzere balıklarınıza verebilirsiniz arkadaşlar. Eğer yavrularınızda sarı olan yavrular beyazlaşmaya başlıyorsa veya siyahsa renkler açılmaya başlıyorsa tehlike vardır. Bir yerde hata yapıyorsunuzdur arkadaşlar. Onu da uyarayım. Yumurta bakan erkek yuvadan çok uzaklaşmaz. Bu yüzden de yuvanın ağzına yem atmanızı öneririm. Ama buradaki diğer balıkları da oraya akın ettirmemek lazım. Burada da bir ince çizgi var. İlginç bir bilgi vereyim. Akvaryumda katil salyangoz varsa yumurtaları yemeye geliyorlar. Ben buna benzer bir olay yaşadım. Üretme gibi bir düşünceniz varsa katilleri çıkarın. Erkek kovalayamıyordu onları çünkü yapıştıkları için. Yani delirdi erkek benim. Sıkıntı yaşandı. Ben de tam denk geldiğim için hemen topladım. Erkek bayağı stres olmuştu ama onu söyleyeyim. Yavruları almak istemiyorum, kendileri büyüsün diyorsanız da şöyle bir risk var. Ana tankta diğer balıklar zarar verebilir. Çünkü çok küçük oluyorlar. Vermedi diyelim, yeme ulaşamayabilirler. Bunlar yavrular için büyük bir risktir. İlla kayıp verirsiniz arkadaşlar. Akvaryum, ana tankta kendileri büyüsün isterseniz. Ancak alırsanız kaybınız azalır. Yine olabilir ama az olur yani. Şu an izlediğiniz videoda ben ayırdım ve erkek vatoz ben ayırmıştım küpten yavruları. Erkeği de ana tanka saldım arkadaşlar. Erkek vatoz yavruların yanına geldi ve 2 gün boyunca oradan ayrılmadı. Bu beni çok etkilemişti. Ben çok üzüldüm bu duruma. Sanki hani yavrularından ayırmış gibi oldum.
Ondan sonra yakalayıp koymak istedim, yakalayamadım da bir daha. O yüzden arkadaşlar bu beni etkilediği için daha sonra yapmış olduğu yumurtada küple beraber koydum. Erkek de küpün içindeydi yavruluğa. Hep birlikte koydum. Orada beraber biraz daha büyüdükten sonra ayırdım arkadaşlar. Yani duygusallığı da asla bırakmıyoruz gördüğünüz gibi. Yavruları başka bir akvaryuma alacaksanız da orada da mutlaka ısıtıcı ve filtre olmalı. Vatoz zaten hassas. Yavrular anaçlardan 10 kat daha hassas. Ondan hatırlatayım. Isıtıcı olmazsa olmaz. Kesin beyaz benek olur arkadaşlar ve kurtulma şansları çok düşüktür. Eğer bu türden yavru almak istiyorsanız tavsiyem eş tutmuş damızlık bir çift almanız. Ama almadan çok önce tür hakkında da detaylı bilgi edinip akvaryumları da bence ona göre dizayn etmelisiniz. Çift daha pahalı, ben küçük ama daha fazla sayı aldım derseniz de 1 yaşına gelene kadar yavru almanız imkansız. Ama bir yıl içinde de kayıp vermeme ihtimali de az. Yani en ufak bir sallantıda hemen yavrular ölmeye başlıyor. Bu sefer de zamanınız boşa geçmiş oluyor. Bence bir çift almanızı öneririm ben. Evet arkadaşlar, 20 dakika oldu videomuz, uzun oldu, başta da söyledim, kusura bakmayın ama her şeyi ele alınca maalesef uzuyor video. Umarım sıkılmamışsınızdır izlerken dinlerken. Umarım faydalı olmuştur. Yeni videolarda da tekrar buluşmak üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.